mühim bir nakil var. Hatta Musaam Efendi Hazretleri bu kıssayı çok naklederdi. Bu kıssayı Ebu Abdullah el Harisur Razi naklediyor. Şükretmenin nimetin nasıl arttığını güzel bir misali. Allah Teala bir peygamberin şöyle vahyetti. Ben filan kulun ömrünün yarısını fakirlik, yarısını zenginlikle geçirmesine hükmettim. Hep imtihan. Hangisi evvel istiyorsa ben onu vereceğim. Kendi sor, arzu beyan etsin. Adam da karısına gidiyor. Hanım böyle böyle diyor. Ben diyor baştan diyor fakirlik istiyorum çünkü yaşlıkta fakirlik zordur diyor. Kadın diyor ki sen diyor bunu bana bırak diyor. Biz diyor baştan zenginlik isteyelim diyor. Adam gidiyor peygambere. Evet diyor. Ben diyor hanımla görüştüm. Baştan zenginlik istiyoruz diyor. Cenab-ı Hak zenginlik veriyor. Kadın diyor ki bu benim dediğime bak diyor kocasına. Eğer diyor zenginlik nimetinin ömrünün sonuna kadar devam etme istiyorsan Allah'ın kullarına karşı cömert ol diyor. Kendine bir elbise aldığın zaman aynı elbise bir defa kira al onlar daima kifayet miktarı kullanıp gerisini infak ederler. Sen gerçek şükür halinde yaşarlar. Bunun üzerine Allah o peygambere vahyetti. Ben o kulumun ömrünün yarısını gına zenginlik, yarısını da fakirlik geçirmesi takdir etmiştim. Fakat gördüm mü o kulun bütün nimetlerini şükretti. Şükür ise nimetin ziyadesi ve devamını vacip kılar. Ömrünün geri kalan kısmına zenginlik geçirmeyi takdir ettim. Kendi müjdeleri buyurur.